Lan. Arkadaşlar kanalıma tekrardan hepiniz hoş geldiniz, ben Ela. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle dünyanın en korkunç, en korkunç katil bebek filmlerini izleyeceğiz arkadaşlar. Yani katil bebek Chucky'yi biliyorsunuz. Bunun filmlerini izleyeceğiz ve gece 3'te izliyoruz bunu. Baya korkunç olacak arkadaşlar. Baya baya korkunç olacak. Katil bebek Chucky ile ilgili daha fazla videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara Chucky yazmayı kesinlikle unutmuyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olup da video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. O zaman video başlıyoruz. Arkadaşlar gördünüz mü? Chucky canlandı. Yemin ederim Chucky canlandı. Aşırı korkunç bir bebek bu. Şimdi ikinci filmimize geçiyoruz arkadaşlar. Evet, başladık. Şimdi burada da Chucky'nin en korkunç 10 öldürme sahnesini izleyeceğiz arkadaşlar. Bakın Chucky'nin. Evet arkadaşlar, başlıyoruz. Bakın.
Is full of surprise.
Bu Chucky. Ay bismillah. Bakın. Chucky sevgilisi mi bu da? Oha, çok korkunç. Arkadaşlar dikkatli bir şekilde izleyin. Gözümüzden kaçan olursa söyleyin.
For better or worse,
Bakın. Aa, bıçakla gidiyor.
for richer or poorer,
Oha.
in sickness and in health,
Lan. Abo.
till death do part.
Arkadaşlar. Chucky adam paramparça etti. Yüzüne falan bakın.
Congratulations.
Paramparça etti adamı. Gerçekten böyle paramparça öldürdü. Aşırı korkunç. Evet arkadaşlar bakın. Bıçağını temizliyor bir de.
A true classic never goes out of style.
Arkadaşlar bakın, bıçağı bile korkunç. Bu şimdi de 9.'ya geçtik arkadaşlar. Bir sürü Chucky. Oha. Bir sürü Chucky görüyor musunuz arkadaşlar? Şurada bir sürü Chucky var. Oha, bu ne lan? Adam mı o? Evet, adam ne yapmış? Bir şey çalıştırıyor. <gasps> Oha. Aa! Arkadaşlar. Oha. Gerçekten oha. Yuh diyorum. Bunların öldürme sahnelerine bak. Lan kafası ters döndü. Ah. Aa. Arkadaşlar adamın kafasını koparttılar. Bu katil bebek Chucky kimseye ve kimse böyle karşılaşmasın. Yani aşırı korkunç bir şey. Ben şu an aşırı korkuyorum burayı izlemekte. Ve gece uyuyamayacağım. Kesin uyuyamayacağım yani bunları gördükten sonra. Çünkü bayağı korkunç. Bayağı bayağı korkunç. Yani inanılmaz bir şekilde korkunç. Ve siz şu anda gerçekten korkuyorsanız videodan çıkın arkadaşlar. Bakın çok korkunç, salak saçma şeyler bunlar. Bayağı korkunç arkadaşlar. Aa, altını işiyor lan. Bakın altını işedi. Oha. Altını işedi. 7.
Yedincideyiz şu an arkadaşlar. 7. öldürme sahnesindeyiz. Evet arkadaşlar bakın şu anda başladık ve şu an eline bıçak aldı adam Chucky'yi öldürmek için sanırım. Ve arkadaşlar bakın. Lan. Oha.
Definitely you.
Arkadaşlar eve bir şey oluyor. Yemin ederim eve bir şey oluyor. Oh. Arkadaşlar katil bebek Chucky de adamı öldürdü. Kapıya birisi vurdu. Yemin ederim kapıya birisi vurdu. Işık açılıp kapandı. Allah'ım lütfen. Lütfen katil bebek Chucky gelmiş olmasın lütfen. Arkadaşlar neyse korkmamış gibi devam ediyoruz ve 6.ya geçtik arkadaşlar. Şu anda katil bebek Chucky'nin oha elinde aa, kadını bıçakladı herkesin önünde. Arkadaşlar görüyor musunuz? Katil bebek Chucky o kadar lanetli, o kadar kötü bir bebek ki herkesi öldürüyor. Karşısına çıkan herkesi öldürüyor. Normal bir bebek almaya korktuk biz. Normal bir bebek almaya korkuyorum arkadaşlar. O da bir gün böyle katil bebek Chucky gibi olur da böyle birisini falan öldürür diye aşırı korkuyorum. O yüzden normal bebek falan da alamıyoruz. Çok korkunç. Gerçekten aşırı korkunç yani. Baya baya korkunç. Şu an 5.ye geçtik arkadaşlar. Bakın burada da gene Chucky geldi. Yemin ederim şu film bitsin diye aşırı dua ediyorum ve gece uyuyamayacağım. Kesin gece uyuyamayacağım. Bu videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız da kesinlikle yorumlarda belirtmeyi unutmuyoruz arkadaşlar. Çok güzel bir like bekliyorum sizden ayrıcalıkla. Ve bu filmi beraber izlemek istedik. Çünkü bayağı korkunç ve gece 3'te izliyoruz. Ayrıca sizin korkmayacağınızı biliyorum. Yani korkmayın. Ben de korkmak istemiyorum ama bayağı korkunç. Bakın eline balta almış. İnsanları artık baltayla öldürüyor. Yok böyle bir... Gerçekten katil bebek yani. Aa, çok kötü yaptı. Gerçekten katil bebek arkadaşlar. Yani isminin anlamını çok fazla taşıyor katil bebek Chucky. Baya baya fazla taşıyor yani isminin anlamını. Bayağı da korkuyoruz. Şimdi dördüncüye geldik arkadaşlar. Şimdi dördüncüye geldik. Evet. Bunu da izliyoruz. Ve daha fazla izlemek istemiyorum. Dördüncüde bırakmak istiyorum. Belki üçüncüyü izleriz. Çünkü ay oha, aşırı korkmaya başladım. Gerçekten gece kesinlikle uyuyamayacağım. Gece kesinlikle uyuyamayacağım. Çok da bağırmak istemiyorum. Kesinlikle gece uyuyamayacağım. Arkadaşlar şu an ben bayağı korkuyorum. Bakın kadını Kadına bir şey yaptı zaten. Kadın her yere kanıyor. Ayrıyeten bir de vuruyor arkadaşlar. Bakın elini kopardı. Aa. Kimse görmüyor arkadaşlar. Kimsecikler bu katil bebeği. Yani bu bebeği düzgün bir bebek olarak alıyor. Son arkadaşlar, ben burada videoyu bitirmek istiyorum. Çünkü o kadar korkunç ki gece uyuyamayacağım. Daha fazla böyle videoların gelmesini istiyorsanız kanalıma abone olup video like atmayı kesinlikle unutmuyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.